Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mamoball oynayacağım. Arkadaşlarımla birlikte. Eğer videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlarıma istek atıyorum. Şimdi maça geçeceğiz. Evet, arkadaşlarımız da maça geldi. Şimdi maça geçiyoruz. Evet, şimdi başlıyoruz. Maç başladı arkadaşlar. Güzel bir maç olması dileğiyle inşallah kazanabiliriz. Ah, direkten döndü arkadaşlar. Gol geliyordu ilk dakikada. Ve gol! bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşım Metehan attı. bir sıfır öndeyiz. Bu arada arkadaşlar Ali Çınar Şaşma, Şaşmaz ve Metehan Ali Asna, Metehan Asna kanalına abone olmayı unutmayın derken ikinci gol de geldi. iki sıfır oldu. Bugün iki maç atacağım. Rakipler çok kolay geldi arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve direğin yanından sıyırdı arkadaşlar. Az kalsın gol geliyordu. Şimdi rakip atakta arkadaşlar. Gol yedik. iki bir oldu. Olsun, öndeyiz, sorun yok. Şimdi top bende. Duvar pası denedim, olmadı. Top rakipte kaldı.
Top şimdi Metehan'da. İkinci golü yemeyelim. Dikkat edelim, rakip atakta çünkü. Top Ali'de. Ali kaptırdı. Şimdi top bende. Direkten yanından sıyırdı. Gol olmadı. Şimdi top Ali Tuna Metehan'da. Metehan gönderdi, olmadı. Metehan bir çalım attı. İçeriye verdi. Vuramadım. Bir şut Ali'den, kalecileri kurtardı. Son elli beş saniye. Ve gol. Ve arkadaşlar maç bitti. Bir maç daha atacağız. Bu arada arkadaşlar maç sonu bir tane paket açacağım. Arkadaşlarımın hazır vermesini bekliyorum. Evet, şimdi son maça geçiyoruz. Gol yemeyelim, dikkat edelim. Ana pas verdi şimdi Ali'ye. Şimdi Metehan bana verdi, alamadım topu. Dikkat, gol yemeyelim. Maalesef ki gol yedik. bir sıfır öndeler. Ve arkadaşlar kendi kalelerine attılar. bir bir oldu berabere.
iki bir oldu maalesef. Gol yedik. Şimdi top Mete'de. Top direkten döndü arkadaşlar. Son anda Metehan çizgide kurtardı. Az kalsın yoksa gol yiyorduk. Şimdi top Ali Çınar'da pas verdi. Mete'de. Top bende. Gol olmadı. Şimdi top rakipte arkadaşlar. Son kırk saniye. Top rakipte arkadaşlar hala. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir şut gol yemeyelim. Son yirmi saniyemiz kaldı. Bir gol atmamız lazım uzatmalar için. Rakip iyi oynuyor bu arada arkadaşlar. Son dakika bize bir gol lazım. Ve maalesef yenildik arkadaşlar. Şimdi e, paket açacağım. Şimdi paket açacağım. Market dedim. Paket açtıktan sonra videomuz bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel oyuncular geldi. Eğer arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.